Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, çok farklı, tadı inanılmaz güzel karabuğday köftesi hazırlayacağım. Bunun için ilk önce bir su bardağı, gördüğünüz aynı bu bardakla bir su bardağı karabuğdayımı güzelce yıkadım ve daha sonra tencerede güzelce tencereme ilave edip üzerine su ilave edip haşladım. Pilav gibi değil de tane tane biraz daha fazla haşlayın çünkü ezilmesi için biraz fazla haşlamamız gerekiyor ve kara buğdaylarımızın da haşladıktan sonra iyice soğuk olması gerekiyor. Eğer sıcak sıcak içerisine malzemelerini ilave ederseniz içine ilave ettiğimiz yumurtalar pişer ve kokusu hiç güzel olmaz. Kara buğdaylarımı bu şekilde daha sonra patates eziciyle güzelce ezdim. Daha sonra içerisine 4 tane rendelenmiş sarımsak, 2 adet orta boy soğanı rendeledim. Rendelenmiş soğan. Eğer isterseniz bunların hepsini kıyma makinesinde veya robotta da geçirebilirsiniz. Daha sonra 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, dereotu ve biraz da taze kekik ilave ettim arkadaşlar. Eğer tazesi yoksa da kurutulmuşunu da kullanabilirsiniz. Kuru nane de ilave edebilirsiniz. Yeşillik oranı ve baharatların miktarı tamamen size kalmış. İstediğiniz yeşillikleri ve baharatları ilave edebilirsiniz. Daha sonra içerisine 1 adet yumurta, 2 dolu yemek kaşığı un ilave ettim ve tüm malzemelerimi güzelce karıştıracağım. İnanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi güzelce elimle karıştıracağım. Şimdi biraz karıştırdıktan sonra arkadaşlar kıvamı bana cıvık geldi. Artı bir dolu yemek kaşığı un tekrardan ilave ettim. Şimdi güzelce karıştıracağım. Yani toplamda 3 yemek kaşığı, 3 dolu yemek kaşığı un kullandım. Şimdi bu şekilde güzelce karıştırdım tüm malzemelerimi. Artık gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde. Üzerine bir kapak kapatacağım ve 15-20 dakika buzdolabında bekleteceğim. Şimdi ise arkadaşlar artık kızartma işlemine geçeceğim. Tavama bolca sıvı yağ ilave ettim. Yağımızın iyice kızgın olması gerekiyor. Şimdi buzdolabından da artık kara buğdaylarımı çıkarttım. Şimdi elimle bu şekilde yuvarlak şekilde şeklini vereceğim ve tavamın içerisine ilave edeceğim. Eğer isterseniz kaşıkla da yapabilirsiniz. 2 tane kaşıkla tavanızın içerisine ilave edebilirsiniz. Ben elimle hazırladım. Kıvamı biraz hafif ele yapışan kıvamda olması gerekiyor. Yani bir su bardağı kara buğday için 3 dolu yemek kaşığı un yeterli. Yani ununu fazla ilave etmeyin, sert olmasın. Eğer sert olursa o zaman kızarttıktan sonra da içi sert olur, yumuşak olmaz. Verdiğim ölçüleri birebir uygularsanız inanılmaz güzel karabuğday köfteniz olacak. Şimdi hepsini aynı bu şekilde hazırlayıp tavamın içerisine ilave ettim ve şimdi yanına da kara buğdaylarımı kızarttıktan sonra patates kızartacağım. Patatesleri bu şekilde doğradım. İçerisine baharatlarını ilave ettim. Kenarda beklesin. Daha sonra onları kızartacağım. Şimdi kara buğdaylarımı Köftelerimi de her iki tarafını güzelce nar gibi kızarana kadar kızartacağım. Zaten iç harcı kara buğdayları haşladığımız için içerisi hiçbir şekilde çiğ kalmıyor. Sadece üzerinin her iki tarafının güzelce kızarması gerekiyor. Her iki tarafını kızarttıktan sonra tabağıma servis edeceğim. Kokusu o kadar güzel oldu ki mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu şekilde hepsini aynı bu şekilde hazırlayacağım. Tüm köftelerimi kızarttıktan sonra tabağıma servis edeceğim. Bu şekilde arkadaşlar tüm köftelerim artık hazır. Bende 20 tane çıktı. Şu 6 tanesini çocuklar sıcak sıcak üzerinden yediler. Tadı o kadar güzel oldu ki tadına çocuklar çok sevdiler. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. İçerisinde hiçbir şekilde herkes kıymayla yapıldığını anlıyor arkadaşlar. Hiçbir şey kara buğdayla yapıldığını hiç kimse anlamıyor. Tadı inanılmaz güzel oldu. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Ve bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.